Ama sanmayın ki yeni albüm yolda değil yani. Galiba çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Çok çalıştım üzerinde vallahi Allah var. Neredeyse 3-4 yıl oldu yani bu repertuarı hazırlayana kadar, sizlere layık olan bir dereceye getirene kadar pek yakında yani. Pek yakında yeni pop şarkıları yolda. Dolu dizgin geliyor. Yani yakında dediysek yine de ilkbahar gibi yani. Değil mi? Biraz sıcaklar bir gelsin, güneş bir yüzünü göstersin. Ondan sonra geliyorum şarkılarımla. Oynama şıkıdım şıkıdım. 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 Oynama şıkıdım.